Evet, şimdi tabii bugün itibariyle ikinci kampımız başladı. Daha önce ilk kampla ilgili düşüncelerimizi belirtmiştik. Çok istediğimiz gibi bir süreç işlememişti. Ama şimdi daha bir takım olduk. Bazı arkadaşlarımız, transfer ettiğimiz arkadaşlarımız aramıza katıldı. Birkaç tanesi de bir iki gün içerisinde aramızda olacak. İnşallah bu süreçten sonra daha bir iyi çalışarak, daha bir iyi bir takım olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii fikstür de belli oldu. İlk maçımız iç sahada. Ondan sonra iki tane deplasmanımız var. Tabii bu süreci en iyi şekilde hazırlanıp ilk maçımıza hazır bir şekilde çıkmak istiyoruz. Gelen oyuncular da antrenmanlı, fizik olarak bizi istediğimiz, bizim istediğimiz seviyede gelirse herhangi bir sorun yaşamayacağız. O bu şekilde düşünüyoruz. Üç haftalık bir süreç var önümüzde. İki haftasını burada geçireceğiz. Bir haftayı Şanlıurfa'da geçireceğiz. İnşallah en iyi şekilde lige başlayacağız diye düşünüyoruz. Ama tabii transfer olarak birkaç tane daha eksiğimiz var. En az bir dört oyuncu daha aramıza katmamız gerekiyor. E, bu oyuncular yabancı olacak, e, iki ya da üç tanesi. Bir tanesini de yerli düşünüyoruz. Planlarımızı yaptık. Oyuncularla görüşüyoruz. Amacımız e, en uygun bir şekilde, en uygun maliyetle en iyi oyuncuları takımımıza katmak. Bunun için de çaba içerisinde yönetimimiz. Biz de gerekli e, bilgileri kendilerine veriyoruz, paylaşıyoruz. Bu doğrultuda çalışmalar devam ediyor.